Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir ürün incelemesi yapacağız. Ürünümüz ekmek yapma makinesi Tefal marka TEFAL PAİN DORE 12 programlı ekmek yapma makinesinin özelliklerinden bahsedeceğiz, kullanımından bahsedeceğiz, artı hatalarından bahsedeceğiz. Karşılaşabileceğimiz ekranda verilen hatalardan bahsedeceğiz. En detaylı, en güzel videoyu sizlerle buluşturmaya çalışacağız. Kafalarınızdaki soru işaretlerinin %99'unu gidermeye çalışacağız. %1 gideremeyeceğimiz sorunlar olabilir. Aklımızda yapmış olduğumuz hataları, eksiklikleri de yorumlar aracılığıyla gidermeye çalışıp yine sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Evet dostlar, gördüğünüz üzere TEFAL PAİN DORE ekmek yapma makinamız şu an yanımda. Kutudan çıkaracağız. Aparatlarını tanıtacağız sizlere. Ondan sonra da kullanımını anlatacağız. Sonraki videolarımızda tüm programların kullanım aşamasıyla alakalı nasıl yapıldığını, hangi tariflerin kaç gram ve hangi ölçekte kullanılması gerektiğine dair bilgileri de yine sizlerle buluşturacağız. Yani sizin anlayacağınız yaklaşık bir 13-15 videoluk bir serinin başlangıç videosundayız şu anda. Ardından diğer videolarımız teker teker sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Şimdi gelin hep birlikte TEFAL PAİN DORE makinamızın kutu açılımını gerçekleştirelim. İçerisindeki çıkan aparatları kontrol edelim. Bu videoyu izliyorsanız Tefal'ın PAİN PLAİSİR adlı bir tane daha ekmek yapma makinesi var. Onunla da çok benzer bir makinedir kendisi. Özellik açısından, program açısından aralarında çok fazla bir fark yok bildiğim kadarıyla. Sadece bu 12 program, diğeri 15 program olması lazım. Onun dışında bir fark yok dostlarım. O PAİN PLAİSİR alanlar da bu videoyu izlenerek gerekli bilgileri edinebilir. Zaten verecek olduğumuz tariflerin aynısını PAİN PLAİSİR makinede de kullanabilirsiniz. Evet, ön bilgilendirmemizi yaptık. Şimdi cihazımızı kutumuzdan çıkartalım ve başlayalım. Evet, gördüğünüz üzere şöyle bir kutuyla geliyor ürünümüz. Kutuyu açıyoruz. Şimdi kutumuzun içerisinde neler var? Evet, iki adet ölçek kabımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu ölçek kabımızın burada yerlerinde çizelgeleri var. Hangi çizelgelerde nasıl koymamız gerektiğine dair bir ölçek kabımız var. Şurada diğer bir ölçek kabımız var. Şurası tatlı kaşığı olarak geçiyor. Şurası çay kaşığı birimi olarak geçiyor. Şöyle bir iki tane ölçek kabımız çıkıyor kutunun içerisinden. Onları şuraya bıraktık. Şimdi makinamızı çıkartıyoruz kutumuzun içerisinden. Evet, makinamızı şu şekilde çıkartma işlemini gerçekleştirdik. Kutumuzu masadan aldık. Makinamızı şöyle bırakalım şuraya. Evet. Makinamızın üst yüzeyinde görmüş olduğunuz üzere göstergeler ve programlar mevcut. Şurada 1, 2, 3, 4 diye giden 12 tane programımız mevcut. Şurada gramajı yapacak olduğumuz gösterge mevcut. Şu menü dediğimiz tuşta şuradan programları ayarlamamızı sağlıyor. Şurada kabuk işareti var. Bu kabuk işaretinden de ekmeklerin hangi kabuk kalınlığında, yani açık mı olması, koyu mu veyahut da daha da koyu olması gerektiğini ayarını buradan yapıyoruz. Şuradan da zaman ayarını yapıyoruz. Yani zaman ayarı derken neyi kastediyoruz?
Diyelim ki ürünleri içerisine koyduk. Sabah saat 7'de ekmeğimizin hazır olmasını istiyorsak ona göre ayarlamasını buradan gerçekleştiriyoruz. Şimdi makinamızın kapağını açıyoruz. İçerisinde neler var? İçerisinden hemen bizi haznemiz karşılıyor. Bir tane haznemiz var içerisinde. Şurada karışım yapacak olan aparatımız var. Bu bu şekilde geliyor. Bunu takma işlemini kendimiz gerçekleştiriyoruz. Bir tane de şu şekilde bir demirimiz var. Bu da ekmek piştikten sonra şu kabı dışarıya çıkarmamızı sağlıyor. Bize yardımcı oluyor. Sıcak sıcak tutmamamızı sağlıyor bizim. Evet, makinamızın içini sizlere şöyle yakınlaştırıp göstereyim. İçerisindeki çalışma sistemi ve içeriği bu şekilde. Makinamızın daha fazla gösterecek, anlatacak herhangi bir şey yok. Hafif bir makina. Şu şekilde kaldırdığımız zaman yani 1 kilo civarında ya var ya yok. Çok ağır bir makineden bahsetmiyoruz. Makinamızın genel itibariyle özellikleri bunlar. Evet dostlar, şimdi sizlere makinamızın kabaca özelliklerinden bahsettik. Şimdi biraz detaya inelim. Makinamızda 12 adet program var. Şimdi bu 12 adet programda hangi menüleri yapıyoruz, neler yapıyoruz, bunları sizlere güzelce açıklamaya çalışalım. Bu programlar içerisinden birinci programımız normal ekmek yapımı için kullanacağımız program. İkinci programımız Fransız ekmeği yapımında kullanacağımız programımız. Üçüncü programımız çikolatalı ekmek programı. Dördüncü programımız hızlı ekmek programından oluşmakta. Beşinci programımız tam buğday ekmeği programı. Altıncı programımız tohumlu ekmek programı. Yedinci programımız çavdar ekmeği programı. Sekizinci programımız sadece pişirme programı. Yani sadece pişirme programından kasıt ne? 10 dakika ile 70 dakika arasında diyelim ki ekmeğimizi çıkarttık, dışarıda çok soğudu, ısıtmak istiyoruz. Sadece o tarz işlemlerde, sadece ısıtma işleminde kullanabileceğimiz bir program. 9. programımız ise pizza hamuru, ekmek hamuru ve waffle hamuru yapacak olduğumuz programdan oluşmakta. 10. programımız ise kek programından oluşmakta. Buradaki dikkat edeceğimiz bir nokta ise bu saymış olduğumuz çoğu programda 500 gram seçeneği, 750 gram seçeneği ve 1000 gram seçeneği bulunmakta. Yalnız bu kek programı, yani bizim 10. programımızda bu özellik yok. Bunda sadece 1000 gram özelliği var. Bu saymış olduğumuz 500 gram, 750 gram ve 1000 gram özellikleri tüm programlarda sabit olarak değil. Bunların da detaylarına gireceğiz. 11. programımız yulaf lapası ve sütlaç yapmak için kullanacak olduğumuz program. 12. programımız ise reçel programı. Yani reçelden kasıt kayısı reçeli olabilir, çilek reçeli olabilir, şeftali reçeli olabilir. Aklınıza hangi tür reçel gelirse de bunları da 12. programda yapmamız gerekiyor dostlarım. Evet, makinamızın yanında gelen iki tane defterimiz var. Şu birinci defterimiz bize kullanma kılavuzu, neyi nasıl kullanmamızı gerektiğini belirten defterimiz. Diğeri ise tarif defterimiz. Şimdi sırayla sizlere bunları inceleyelim. Bunların içerisinde neler var, nelere uymamız gerekiyor onun değerlendirmesine geçelim. Öncelikle sizlerden tarif defterinden başlamak istiyorum dostlarım.
Bu tarif defterinde ilk olarak birçok dil var. Önce ondan bahsedeyim sizlere. Bunların içerisinde İngilizceden tutun yaklaşık bir 5-6 tane dil mevcut. Burada aklınız karışabilir ama ben size detaylı bir şekilde hem Türkçe'de var hem diğer dillerde var. Bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Bakın şurada bize sırasıyla göstermiş hangi malzemenin neler olduğunu. Şu bizim ilk başta da gösterdiğimiz tatlı kaşığı kısmı ve çay kaşığı kısmı olarak gösterilen ölçü kabımız. Bu bizim diğer sıvıları ölçmek için olan kabımız. Bu bizim şeker göstergesi. Bunu gördüğümüz zaman şeker ekleyeceğiz. Bu bizim kepekli un göstergesi. Bu diğeri kinoa unu. Evet, burada çavdar unu var. Bu şekilde sırasıyla gidiyor. Yanında aralarda şöyle dikkatli baktığınız zaman Türkçeleri de yer almakta. Buradan bakıp buna göre işlem yapacağız. Şimdi sırasıyla diğer sayfalarımıza geçelim. Bakın ben burada sizlere göstermek için üzerlerine yazdım. Neler var neler yok diyor. Şimdi bu bizim birinci programımız. Burada size şu programın mantığını anlatmak istiyorum sizlere. İlk defa makineye alanlar için. Şuradan bakıp buradaki diğer taraftan göstermiş olduğumuz göstergelerden bulduğumuz zaman program birimiz neymiş bizim? Şurada yazıyor. Bakın şurada normal ekmek yazıyor Türkçe olarak. Onun dışında yaklaşık bir 9 tane daha dilde çevrilmiş yeri var. Şurada Türkçe olarak normal ekmek yazıyor. Normal ekmekte su koyacakmışız, sıvı yağ koyacakmışız, tuz koyacakmışız, şeker koyacakmışız, süt tozu koyacakmışız, ekmek unu koyacakmışız ve maya koyacakmışız. Şimdi alt tarafa doğru incelemeye geçtiğimiz zaman bakın 500 gram tarifi var, 750 gram tarifi var ve 1000 gram tarifi var. 500 gram tarifinde yine milim olarak şurada ölçek olarak vermiş. Şurada size söyleyebileceğim bakın mesela 750 gram tarifinde 1'in üzerinde 1/2 yazıyor. Buradan ne anlayacağız? Bu şu demek oluyor. 1 artı yarım, yani 1,5 ölçek. Şurada da ölçeğin işaretini vermiş. Tatlı kaşığı dediğimiz büyük ölçekten kullanacağız. 1,5 ölçek kullanacağız. 500 gramda 1 ölçek, 750 gramda 1,5 ölçek, 1000 gramda 2 ölçek. Yani bu rakamların üstünde 1/2 gördüğünüz zaman yarım ölçek daha ekleyeceğiz manasına geliyor. Peki şurada diğer yer alan 4/3 dediği zaman buradan ne anlamamız gerekiyor? Buradan da şunu anlayacağız. Yani ölçeği tam doldurmayacağız. 4/3 oranında, yani bunu takriben ne kadar söyleyebilirim? Bir miktar az olacak. Tam dolu olmayacak, bir miktar az olacak. Bunun ölçüsü de bu şekilde izah edeyim sizlere. Şurada 1/2 diyor. Bu tamamen yarısı olacak. Şu ölçeğin yarısı olacak manasına geliyor. Buradan baktığımız zaman kitapçıkta başka kafa karıştıran herhangi bir tarif yok. Diğer tarifleri zaten bu menüleri tek tek, programları tek tek uygularken sizlere gösterip ona göre uygulamasını yapacağım. Şu şekilde sizin de kitapçığı görmeniz adına sayfaları tek tek çeviriyorum. Sizin de göz aşinalığınız olsun. Konuya siz de tam hakim olun. Bu şekilde burada tüm programlarda hangi ne tür malzeme kullanmamız gerektiği tek tek yazıyor. Bu şekilde geçiyorum sayfaları sizleri de görmeniz için. Bu şekilde buradaki yazanlara birebir uymamız gerekiyor. Onu da öncelikle belirteyim. Evet, buradaki tanıtacak olduğumuz da bu şekilde. Evet, şimdi bunlardan da bahsettik. Diğer önemli konuya geçelim. Biz burada haznemize ürünlerimizi eklerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu anlatalım.
Öncelikle hazneye koyacak olduğumuz başlangıç maddeleri sıvı maddelerimiz olacak. Sıvı maddelerimizi ilk olarak ekleyeceğiz. Ardından katı malzemelere geçeceğiz. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Katı malzemelere geçerken, yani şöyle mi derseniz, sıvı malzemelere koyduk, ardından tuz katı, tuzu koyduk, maya da katı, mayayı da mı koyacağız? Bu şekilde değil. Buradaki en önemli püf nokta mayanın tuz ve sıvı maddelerle temas etmemesi gerektiğidir dostlarım. Maya öyle aktif bir yapıda ki tuz ve sıvı maddelerle temas ettiği zaman ekmekteki gerçekleştirmesi gerektiği fermentasyon işlemini tam olarak gerçekleştiremiyor. Bu ekmek yapma makinesinde bunlara özen göstermemiz gerekiyor. Buradaki verilen komutlara birebir uymazsak istediğimiz kalite ve özellikteki ekmeği elde edemiyoruz. Bunun için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu birinci uyarımız. Buradaki hazneye eklerken önce sıvı maddeleri koyuyoruz. Sonra katı maddeleri koyarken hemen mayayı eklemiyoruz. Maya en son unun üzerine gelecek. Yani tuzla da temas etmeyecek. Sıvı maddeyi koyduk, ardından tuzu koyduk, şekerimizi koyduk, unumuzu koyduk. En son mayayı koyacağız. Su, sıvı gıdalarla ve tuzla mayanın teması kesinlikle olmayacak. Bu önemli bir nokta. Bir diğer önemli konu temizlik ve bakım. Yani gerçekten bir ürün alınabilir, her şey alınabilir ama kullanılması gerektiğine göre kullanmadığımız zaman üründen istediğimiz faydayı elde edemeyiz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Suyla temas olmayacak dostlarım, bu önemli. Suyla, yani ben bunu alayım, bulaşık makinesine atayım, yıkayayım olay yok. Nemli bezle temizliğimizi yapacağız. Kesinlikle olabildiğince suyla temasımızı sıfıra indireceğiz. Burada dikkat edeceğimiz konu, makinayı ilk alıp çalıştırdığınızda bir koku gelebilir. Bu kokuda sıkıntı yok. Bu makinenin yeni aksamlarının ilk defa çalışması nedeniyle bu koku gelebilir. İkinci, üçüncü yapımlarda bu koku gidecektir. Ayrıca makineyi ilk aldığımızda temizlemesini nemli bezle yapacağız. Kesinlikle suyla temasa girmiyoruz. Nemli bezle temizliğimizi yapıp ekmeğimizi yapacağız. Her temizleme işleminde yine olabildiğince nemli bez kullanacağız. Suyla temasımız olmayacak. Çünkü suyla temas ettiği zaman elektronik bir alet, o elektronikte sıkıntılar, bozulmalar meydana gelebilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi gelelim diğer bir konuya. Her şeyi düzgünce koyduk ama istediğimiz sonucu elde edemiyorsak hangi sebeplerden, hangi nedenlerden kaynaklanabilir? Bunun sebeplerine gelelim. Eğer ki ekmeğimiz aşırı kabarıyorsa, çok fazla kabarıyorsa büyük ihtimalle yine bu kitapçıkta yer alan kurallara uymamışsınız demektir. Un veya diğer malzemeleri fazla koymuşsunuzdur. Onun sebebi budur. Evet, şimdi gelelim tariflerde yaptıktan sonra bazı sıkıntılar yaşıyorsanız bu sıkıntıların çözümleri nelerdir? Sizin yaşayabileceğiniz sorunlar neler? Onları değerlendirmeye. Evet, şimdi gelelim tariflerde yaşayabileceğiniz sıkıntılar ve sorunların neler olabileceği ve bunların çözümleri hakkında bilgi vermeye. Şurada kitapçığımıza baktığımız zaman şu sorunlarla karşılaşabileceğimiz söyleniyor. Ekmeğimiz çok fazla kabarabilir. Ekmek çok fazla kabardıktan sonra direkt olarak o kabarıklık sönüp ekmeğimiz ufalabilir. Ekmek yeterince kabarmayabilir.
Kabuk yeterince altın renkli olmayabilir. Yanları kızarır ama ekmek tam pişmemiş olabilir. Üst ve yanları unlu olabilir. Bu saymış olduğum sorunlarla karşılaşıyorsanız büyük ihtimalle ya malzemeyi eksik koyuyorsunuz, ya fazla koyuyorsunuz ya da tarif kitapçığında yer aldığı şekilde koymuyorsunuz demektir. Buna dikkat ve özen göstermeniz gerekmekte dostlarım. Evet, şimdi bir de makinede karşılaşabileceğiniz uyarı hatalarından bahsedelim. Diyelim ki ekmeğinizi yaptınız, sonra diğer bir ekmeğe geçeceksiniz ama makine ekranda E01 hatası gördünüz. Korkmanıza gerek yok. Makine size şunu söylüyor. Ben ısındım fazlasıyla, bana müsaade et, benim biraz soğumam gerekiyor. Her iki ekmek arasında 1 saat süreyle yapmanız gerekiyor. Buna dikkat edin. Zaten eğer ki 1 saat süre beklemeden, makine soğumadan işlem yapmaya çalışırsanız makine size E01 hatası verecektir. Benim soğumam gerekiyor demektir bu. Korkmanıza gerek yok. 1 saat bekledikten sonra o hata ekrandan kaybolacak. Sonrasında diğer ekmeğinize başlayabilirsiniz. Bir ikinci hatamız, ekranda E00 hatası görürseniz bu ne demek? Bu da şu demek. Makinamız aşırı soğuk, ben aşırı soğuk durumdayım, beni oda sıcaklığına al diyor. Yani makinamız dışarıda kalmış olabilir, böyle bir şey olabilir, karşılaşılmaz ama belki karşılaşılabilir, ne olacağı belli olmaz. E00 hatası gördüğünüz zaman makinayı oda sıcaklığına alacağız. Makine orada kendini ısıttıktan sonra işleme başlayacaktır. Bu hatadan da korkmamıza gerek yok. Bir diğer hatamız, makinede 3 tane H harfi veya 3 tane E harfi görüyorsanız işte bu zaman bunu gördüğünüz zaman korkmamıza gerek var. Bu şu demek oluyor: ben arızalandım, beni yetkili servise gönderin. Bu ciddi bir hatadır. Bunda işlem yapmamamız gerekiyor. Bak, garanti kapsamındaysa servisine göndermemiz gerekiyor. Bunda herhangi bir işlem yapmamamız gerekiyor. Bir diğer hata da, diyelim ki makinamıza malzemelerimizi koyduk. Ondan sonra start stop tuşuna bastık ama makinenin motoru çalışıyor, yoğurma işlemi gerçekleşmiyorsa o zaman burada iki tane ihtimal var. Ya bizim kalıbımız, yani içerisine koymuş olduğumuz kalıp doğru takılmamıştır veyahut da içerisinde yer alan yoğurma pedali ya takılmamıştır, unutulmuştur veyahut o yoğurma pedali yanlış takılmıştır. Bu da bundan dolayı kaynaklanır. Bu iki tane hatadan birisini düzelttiğiniz zaman makine tekrardan görevini yerine getirmeye devam edecektir. Evet, bu bahsettiğimiz konularda karşılaşabileceğimiz makinedeki problemlerde bu saymış olduğumuz sıkıntılı olmayan problemlerle karşılaşırsanız sıkıntı yapmanıza gerek yok. Bunların çözümü var. Sadece 3 tane E ve 3 tane H harfi görürseniz makinenin motorunda ciddi bir sıkıntı vardır. Buna dikkat almanız gerekiyor. Ona göre işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi gelelim diğer konuya. Evet dostlar, makinamızın kullanma kılavuzundan tutun, garantideki kullanma kılavuzu, tarif kitapçığı, makinamızın içeriği, programları ve karşılaşabileceğimiz arızalardan detaylı olarak aklımıza gelen kendimizin yaşadığı sıkıntıları birebir sizlere aktarmaya çalıştım. Şimdi son bir soru aklınıza gelebilir. Bu makinenin şu an güncel fiyatı bildiğim kadarıyla 1400, 1500 TL ile 1600 TL arasında değişmekte. Bundan daha ucuza 1000 TL gibi değişik markalar var. Niçin o markaları tercih etmeyelim? Niçin bu markayı tercih edelim? Böyle bir soru işareti var olabilir aklınızda. Benim de aklımda böyle soru işareti vardı. Ben de araştırma yaparken niçin bunu tercih ettim, bunu cevaplayalım.
Şimdi öncelikle 1000 TL bandında olan bir tane markamız vardı. O markayla ilgili araştırmalar yaptığımda onların ve onun türevindeki olanların kayış sistemiyle motoru çalıştığını keşfettim. Bunda kayış sistemi değil de başka bir sistem olduğu, bu sistemin daha uzun ömürlü olduğu için bu birinci sebebi. Yani diğer ürünler kayış sistemi kullanıyor. Bunda kayış sistemi yok. Daha uzun ömürlü olan bir sistemden bahsediliyor. Kitapçığında araştırdım. Onun ismi nedir, sistemi nedir tam olarak bulamadım. Bu bildiğim kadarıyla bu şekilde. Bir diğer durum ise diğer ürünlerdeki yorumlara, kişilerin yapmış olduğu tecrübelerinden onlara baktım. Orada da diğer ürünlerin kabuk kızartmasında istenilen sonucu elde edemediği veyahut da ekmeğin içerisindeki pişme oranında istediği sonuçları elde edemediğine dair bazı şikayetler gördüm. Bu şikayetleri gördükten sonra işimi sağlama almak adına 1500 TL'lik olan Tefal markasını tercih ettim. Peki TEFAL PAİN DORE ekmek makinesi yerine TEFAL PAİN PLAİSİR alınabilirdi. Onu niye tercih etmediniz diye onu da sorabilirsiniz. Aklınıza bu gelebilir. Ondaki tek fark, her şey, tüm mantık, her şey aynı. Sadece bunda 12 program var, onda 15 program var. Bu eksik olan 3 program benim kullanacağım veya benim ihtiyaç duyduğum 3 program olmadığı için onu da tercih etmedim. Onun da bildiğim kadarıyla şu anki güncel fiyatı 1800 TL aralığında geziyor. O yüzden o 3 programa ihtiyacım olmadığı için de onu tercih etmedim. Tefal'ın PAİN DORE olan markasını tercih ettim. Tefal'ın PAİN DORE olan ürününü tercih ettim. Bunlardaki sebebim de bu şekilde. Eğer siz de bunları araştırırken mutlaka bunlarla kafanızda bu sorular olacaktır. Benim buradaki tercih sebebim de bundan kaynaklandı. Şu anda bu makinedeki anlatmayı düşündüğüm, kendimin yaşamış olduğu sıkıntıların hepsini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım ilk giriş videomuz gayet faydalı ve bilgilendirici olmuştur. Şimdi artık bundan sonra seri olarak programların hepsini uygulayıp sizlerle beraber ekmek yapma aşamalarına geçeceğiz. Evet, bir diğer bu ürünü tercih etme sebebimiz makinanın sessizliği. Yani yorumlara da baktım, kendim de kullanıyorum. Makine gerçekten çok sessiz çalışıyor. Herhangi bir rahatsız edici bir gürültüsü yok. Ondan yana makineyi koyduğunuz zaman, mutfaktan çıktığınız zaman kesinlikle makinenin çalışıp çalışmadığını bilme şansınız yok. Makine gayet sessiz bir şekilde çalışıyor. Evet, şimdi makinamızın içerisine hazneyi nasıl yerleştiriyoruz, nelere dikkat ediyoruz onu da kısaca sizlere aktarayım. Şöyle bir tane haznemiz var. Bu haznemizi güzelce şu kısmına yerleştireceğiz. Tamamıyla oturduğundan emin olacağız. Ardından şurada bizim çırpması için içerideki karışımı gerçekleştirecek olan aparatımız var. Bu aparatımızın da şurada bakın iki tane giriş yeri var. Şu ağzı geniş olan giriş yeri aşağı gelecek. Yani şu şekilde takılacak. Onu da şuraya güzelce takıyorum şimdi. Onu da güzelce oturtturduktan sonra içerisine malzemelerimiz hazır olacak. Kapağımızı kapatıp başlangıç işlemini başlatacağız. Evet, şimdi masa başında makinamızın kullanımından, hatalarından, her şeyinden bahsettik. Şimdi makinamızı prizimize taktık. Anlatmış olduklarımızın uygulama aşamasına geçtik. Gelin hep birlikte ekran nasıl oluyor, o söylediğimiz ayarları nasıl yapıyoruz o kısma geçelim. Şimdi makinamızı fişimize taktık.
İlk olarak biz kaç gram ekmek yapacağız? Kaç gram ekmek yapacağımızı bakın şurada tartı işareti var. Şimdi buna bir kere basacağım. Şu an tartı işareti şu gösterge ekranda gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an bu göstergenin burada bir tane işaret var. Bakın 750 gramda. Buna bir kez bastığımda tartımızın işareti 1000 grama geçti. Yani bir daha bastık. Bakın şurada 500 grama geldi. Yani buradaki tartıdan kaç gram ekmek yapacaksak onu ayarlayacağız. Şimdi biz ekmeğimizi 1000 grama getirdik. Şimdi burada gramı değiştirdiğimiz zaman aynı zamanda saat de değişiyor. Bakın 500 gramda 2 saat 40 dakika, 750 gramda 2 saat 45 dakika, 1000 gramda 2 saat 50 dakika. Şimdi buradan biz gramajımızı ayarladık. Evet, diğer seçecek olduğumuz ekmeğin kabuğu. Evet, şurada da ekmek kabuğumuzu hangi oranda istiyorsak onu ayarlıyoruz. Bakın şurada bir tane yine ok işaretimiz var. Bir tanesine bastık. Yukarıya geldi. En üstte, yani bu en açık renkte, bu orta renkte, bu daha koyu renkte. Buradan da ekmek kabuğumuzu ayarladık. Şimdi şurada menümüz var. Bu menüden de hangi programda ekmek yapıyoruz? Yani size söyledik ya, birinci programda örneğin, ikinci programda Fransız ekmeği, birinci programda normal ekmek diye anlatmıştık. Buradan şuna tıkladığımız zaman bakın burada programın ismi yazıyor. Şurada göstergede. Şu an bu 6. programda. Menüye bir daha bastım, 7. programa geçti. Ardından 8. programa geçti. Ardından 9. programa geçti. Bu menüye bastığımız zaman da hangi programdaki ekmeği yapıyorsak oradan da bunun ayarlamasını yapıyoruz. Şimdi şu şekilde bıraktık. 3 tanesini tanıttık. Bir diğer özelliğimiz ise evet, şu kısımda da bizim zaman göstergemiz var. Yani diyelim ki sabahleyin saat 7'de ekmeğin hazır olmasını istiyoruz. O zaman mesela ikinci programda ekmek 3 saatte pişiyor. O zaman sabah saat 4'te başlasın, 7'de sıcak sıcak ekmeği yiyeceğimiz zaman şuradan zaman ayarlaması yapmamız gerekiyor. Şimdi zaman tuşuna bastığımız zaman ilk olarak burada zamanlar çıkıyor. Yani şu demek, 3 saat 30 dakika sonra başla demek. Artıya bastığımız zaman zamanı arttırıyoruz. 3 saat 50 dakika. Buradan 4 saat çıktı. Bu şekilde artıya veya eksiye basarak kaç saat sonra işlemin başlamasını istiyorsak o şekilde artı ve eksi tuşlarından ayarlayıp ona göre makinenin kendisinin otomatik çalışmasını sağlayabiliyoruz. Evet dostlar, makine üzerinde gösterecek olduğumuz kullanması da bu şekildeydi. Videomuz biraz uzun olmuş olabilir ama sizlere en detaylı ve en güzel anlatımı gerçekleştirmeye çalıştık. Anlattıklarımızın hepsi bilinmesi gereken önemli bilgilerdi. En detaylı ve en güzel şekilde sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarımız sırasıyla tüm programlarda, ekmek yapma programlarında sizlere yine nasıl yaptığımızı, malzemeleri nasıl koyduğumuzu ve gramajını nasıl ayarladığımızı detaylı olarak aktarmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.